Arkadaşlar çok fazla su içmeyin. Çünkü alt, alt komşum çok fazla su içiyor. Ve yemek yiyor. O yüzden çok fazla yemek yemeyin ve obez olursunuz. Sorumlusu da ben değilim. Eğer kan- eğer abone olmazsanız ve beğenmezseniz aynen videoyu beğen hemen. Arkadaşlar şu facecam bir sorun. Şu ön kamerayı kullanmasın. Yani ön kamera şurada olsa iyi olur. Evet arkadaşlar oyunumuz on beş F P S. Bazen F P S göstergesini atsaydım ya. Bari facecam'i kapatayım. Arkadaşlar şu an videoyu facecam'siz devam ediyorum. Bu nasıl mı oldu? Çünkü slash give'den hile üzerine yaptım bunu. Arkadaşlar arka planda şey çalışıyor. P C çalışıyor. Topluluk, topluluk açtık. Topluluğumuza da katılmayı unutmayın. Güzel güzel şeyler yayınlıyoruz. Hem olsa olsa başlayalım. Buraya ok çıkmasını niye koydum? on tane mi varek topladım sadece? Bir kere bir tane dünyaya girmişim, ölmüşüm orada. Bir dakika. Şurada varek yeri vardı. Ben varek yerine gideceğim. Varek topluyorum ben yemek olarak. Hadi dal, dal. Tamam. Burada çok fazla zombi oluyor. Ben birazcık aksiyonlu şeyler bekliyorum. Baltayla kırmak istemiyorum bunları ya. Yoksa baltam kırılır. Lan! Trident var. Trident. Trident var. Trident var. Eşhedü la ilahe illallah. Eşhedü Muhammedü Allah'ı Resulü.
Eşhedü ilahe illallah. Eşhedü Muhammedü Allah'ın Resulü. Mızrak mıydı o? on beş saniyeliğine kendime gelemedim ya. Doberman mı? Doberman varsa sıkıntı kardeş. U S B sorunu mu var? Arkadaşlar bu video montajlarla dolu değil ama yine de bir ya da iki saat uğraşıyorum. Yani emek veriyorum bu video. Yok emek yok sen nokta nokta git falan diyorsunuz. Kanalını kapat telif yiyeceğim falan diyorsunuz. Telif yemem abi. Telif yemem. Bir de mal mal konuşmayın falan diyorsunuz. Orada da acı biber getiriyorlar. Acı biber hiç sevmiyorum. Burada da bir taşı var işte. Buradan da X P kasıyorum. Lan nasıl? Hasarımı düşürdü ya, değil mi? altı Netherite balta nasıl vuruyor lan? otuz bir. <laughs> Neyi, tayga tahtası mı? Şu tayga tahtalarını koy. kırk tane. Neyse kırk altılık da işe yarar. Körükler hızlı pişiriyordu. Lan! Aa, tablomu bozduk ya. Şu ateşli adam portresi gene. Oha, nereye gittin lan sen? Arkadaşlar video İzlediğiniz video bin seksen p yüz yirmi F P S. Ay yemek tablosu mu? Bunu yemek yemek odam olursa koyarım. O Wither. Ya he, lan ateşli adam portresiydi ya. Neredesin? Tamam. Tamamdır ateşli adam. Lan bücür.
Yatak çok uzakta.
Lan bücür. Sen bu halinle nasıl uyursun lan? Bücür. Bücür sen sanayide çalışmaya başla. Abuzittin. <laughs> Bazı mimlerim de oluyor ya. Mim. İleride teknoloji videoları yayınlayacağım. Yani bir şeyleri kutu açılımı falan yayınlıyorum. Bit pazarından bir şeyler aldık diye. Bazıları beş lira, on liraya iPhone altı alma, almamı istiyorsanız takip edin. Ama annem kızar. Çünkü annemin kredi kartını kullanmak istemiyorum. Çünkü kredi kartı kullanmak istemiyorum. Kredi kartımı kullanırsam eve hacı sokarlar.
Ve sonra da emekli maaşla ev almak zorunda kalırız. Yoksa bebek lan bebek zombi değil mi onlar? Trident olsa bebek mi? Yo, büyük. Nasıl olabiliyor? Sence arkadaşlar, ben videoyu duraklatacağım, bir sürü şeyler yapacağım. Taiga biyomunu geliştireceğim. Her şeyi yapacağım. Yani her şeyi dedim. Arkadaşlar Creeper gördüm. Creeper var. Eğer Creeper'ı öldürebilirsek ne mutlu size. Ölmek istemiyor bu. Lan. Ne yaptın Creeper? Aman neyse. Zaten sudayken bir şey yapamıyorlar. Arkadaşlar part dörtte Taiga biyomunu geliştir geliştirmeni istiyorsanız yorumlarda Taiga çam biyomunu geliştir falan deyin, kalp atacağım. Bu arada ben ne, nedir şeyinden şey buldum. Ben zinciri asla yapmam. Tabii ki de bir asaletimiz çıksın, yani demir kılıç yaparız. Koy şunu. Üf. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Benim ateşli adam portrem burada. Bunları da kalıntıdan buldum. Şu obsidyenler cidden değerli. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.